Larry King diye bir adam var. Bilmem bilir misiniz?
Biliyorum galiba. Şey değil mi? Talk show sunucusu yaşlı bir amcamız değil miydi?
Evet evet. I never learned anything while I was talking demiş.
Hmm.
Ne diyorsunuz hocam? Yani ben konuşurken hiçbir şey öğrenmedim.
<laughs> Vallahi ben hiç katılmıyorum. Şimdi onu da mı karşımıza aldık daha birinci <laughs> saniyeden bilmiyorum da.
Tam da bunun için söyledik.
Hiç öyle değil ya. Bir öğretmen anlattığı zaman aslında iki tarafta öğrenir. Kesinlikle inanılmaz derecede bir feedback var yani. Söyledikçe oturması, oturdukça onun değişmesi, konuştukça aynı şeyi bile tekrar etse onun organizasyonu bir şekilde değişiyor diye düşünüyorum.
Hocam hay ağzınız baklava yesin.
Ters mi hocam?
<laughs> Tabii ters tutup elinizle o baklavayı, iyi bir baklava ama biz size söyleriz onu. Onu yedirin yani ağzınıza.
Geçen bölümlerdeki interdisipliner olay bile benim kafamda hep dönüyordu mesela. Söyleyince ama daha bir oturdu yani o perspektif olayı vesaire. Ben de daha iyi kodlamış oldum yani aynı zamanda. Çünkü en son aşamada biraz daha organize etme çabası oluyor ya dışarı atarken. O niye içeriği de düzenlemesin yani, değil mi? Hani dışarı çıkarken o düzenleme ihtiyacı muhakkak içeriği de etki edecek. Yani İçerisi karışık yani, o malum.
O zaman şöyle bağlayabilir miyiz bu konuyu? Larry King kendisini hiç dinlememiş hocam.
<laughs> Onu rahatça karşımıza alabildiğimizi düşündüğüm için <laughs> buna da katılıyorum.
<laughs>
<laughs>
Başka bir konuyla bağlantılı gibi olacak ama bir şeyi bir yere koyarken ben bunu buraya koydum. Baya sesli söylersen hatırlama ihtimalin inanılmaz yükseliyor.
Hmm.
Seslendiriyorsun. Seslendirdiğin tekrar bir giriyor. Ya hakikaten nasıl bir gaflet halinde bu adam ya?
Evet evet.
Ha, bu söz bir de çok bilgece bir sözmüşçesine paylaşılır.
Ama bu aforizma olayı da çok ya, onun da benim de takık olduğum bir şey yani. Bu en son işte o Heidegger'in bilim düşünmez deyince orada da bir elim ayağım titremeye başlıyor. Sözelcilere birisi biraz daha bilimin ne olduğunu mu anlatsa filan <laughs> diye bir.
Bu videoları zaten sayısalcıdan bir şeyler öğrenen bir sözelci gibi de düşün. <laughs> Öyle de düşünebilirsin.
Yani kendine çok güvenen bir yerden, o geniş zamanlı cümleden ben korkarım yani.
Şu şöyledir.
Evet ya.
Mesela şey de yok. Öyle değil mi falan da yok yani. Benim hislerim kuvvetlidir.
Hmm.
Hocam.
Cüret seviyesi bir anda arşa çıkıyor ya. Çünkü bütün timeline'ı alıyorsun yani. Zamanın başlangıcından, çünkü geniş hocam yani bunun tanımı bu değil mi? Zamanın dışına çıkıyor artık. Onu reddediyor. Onun zamanın herhangi bir yerinde oluşunun <laughs> reddederek kuruyor yani bütün setup'ı.
Aslında hissetmiştim zaten ben bunu. Olay özelinde bunu söylesen hani yine tartışılır bu arada.
Hı hı.
Öyle mi hatırlıyor? Oralar ayrı konu.
Tabii tabii. Şey de komik değil mi mesela, fact'leri, gerçekleri belirtmek, işte su yüz derecede kaynar diyoruz ya mesela. O onun için icat edilmemiş mi? Bu, bu senin <laughs> hislerine güvenmeni belirtmen için icat edilmedi ki yani.
Sen niye şimdi kendini durduk yere gerçeklerin yanına koydun?
Hocam harikulade bir örnek verdim.
<laughs> Yani fact gibi sunma, hani onu ambalajını, hani o ambalajı onun içine koyup aa bak bu da hani gerçek, bunu da sorgulayamazsın gibi onların yanına koymuş olma durumu.
Gibi bir yere geliyor.
Ama bizim bu kadar tırt bir bünye suyun yüz derecede <laughs> kaynamasıyla nasıl yan yana gelsin yani?
<laughs> Bir de hocam harika bir örnek bu.
Bilmiyorum, hep bana ilginç geliyor.
Yani yüz santigrat derece ama onun da bir şartı var. Dipnotu var yani.
Tabii tabii tabii.
Her yerde de değil.
Evet. Orada bile dipnot var yani, değil mi? Orada bile bir mütevazilik var, bir yanına bir dipnot var, bir ekstra şey şu şu şartlarda var filan.
Tabii.
Evet, orada bile bir bağlam inşa etmeye çalışıyor yani.
Tabii.
Bütün her şeye hitap etmiyor ama şu durumlarda böyledir yani. Küçük bir çerçeve ama işte.
O zaman bak daha geniş bir örnek. Işık hızı geçilemez.
Hmm.
Evrensel olarak kabul edilen bir şey. Burada bile aslında bilimin kendi şerhi var ya.
Hı hı.
Şu ana kadarki bilgimiz dahilinde şey hep vardır onun başında ya. Öyle düşünüyorum.
Evet. Şerh düşmek aslında doğru yani burada. Atlanan şey o herhalde, değil mi biraz?
Evet. Bu bir farkındalık meselesi. Benim rüyalarım çıkar. Yine benzer bir cümle bu. Ben insanı gördüm mü tanırım abi yani hemen.
Hmm.
Bir gün çıkar o. Yani şu ana kadar iyi. Bunu o zaman <laughs> tahmin olarak söyle. Bu bir gün cortlayabilir de. Birazcık da hafif bir öngörün de varsa zaten bunu tutturabilirsin yani.
Evet.
Sezgilerimiz işe yaramıyor falan gibi bir yere bağlamıyorum tabii ki bunu. Buradaki konu bambaşka bir şey ya aslında. Her durum altında bu böyledir meselesi sıkıntı.
Bence bu şey olmalı yani, gerçek ve cüret kipi olarak ben bunun değiştirilmesi. <laughs>
<laughs> Harika. Harika.
Hani bu tense iki şeyi simgeler yani. İki durumda geçerlidir. Yer yer kuvvetlidir, yer yer yanılır ya. Onların diğerlerini biraz hasır altı, onları görmezden gelmesi durumu yani.
Bütün olay o.
Sıkıntı orada yani zaten.
Hatta bunun literatürde de adı var ama tam hatırlamıyorum şimdi. Falcı efekt diyelim.
<laughs> Çok güzel yan yana durdu gerçekten.
Falcı efekt. Gidiyorsun bir fal baktırıyorsun. yirmi iki şey söylüyor. Bunun iki tanesi hayatında gerçekleştiğini görüyorsun.
Ha, evet.
Ona benzeyen bir şey yani ya da ismi T harfiyle başlayan biri şöyle bir şey yapacak diyor.
Ha.
Ya içinde T olan da olabilir. Öyle yerlere gider.
Kafası daha iyi çalışan falcı bence içinde A olan demeli.
İçinde diyelim böyle bir şey oluyor. Aa bildi diyor. İşte yirmi ikide bir oldu. İkincisi belki yine benzer bir şey. O diğer yirmi zaten akla gelmiyor ya.
Ben şeye geri dönmek istiyorum ya. Bu uyku olayıyla rüyalar dedik ya. O da İnsan niye öyle düşünüyor acaba?
Benim rüyalarım çıkar.
Çıkmayanlarla çıkanların sayısını kıyaslamak yerine sadece çıkanları hatırlayıp onu genelleyip hep çıkara doğru götürmek insanın içindeki bir başka bir özellikten mi kaynaklanıyor acaba? Yani çıkmasını istediği için mi? Yoksa hani kendini yüceltmenin dışında aşina olduğumuz kibirin dışında başka bir şey de mi var orada acaba? Böyle bir umut falan.
Şöyle bir cümle kursam. Benim bazı rüyalarım çıktı.
Bu cümleye bile şerh düşülmesi gerektiğini düşünüyorum ben.
Evet ama o da haber değeri taşımıyor şimdi.
Heh.
Çıkar dedin mi orada manşet oluyor yani, o orada önemli.
Mesela
Öbürü beşinci sayfada küçük bir kupür.
işte aslında benim de dediğim o ya, farkındalık girer, o zaman muhasebe girer işin içine. E zaten bahsedeceğim bir şey kalmaz ortada ya geliyor iş. Çıkması meselesinde de şey var.
Evet.
Falcı olayı gibi yani. Öyle hatırlıyor olmayalım. Çünkü hafıza oynak bir şey ya.
Hmm.
Rüyanda bir şeyler gördün. Ertesi gün olan şeyle onu bence birbirine yaklaştırıyorsun çoğunlukla. Bu olabilir yani.
Hı hı.
Bir anda da hatıran değişiyor muhtemelen. Match oluyor yani bu ikisi. Sanırım böyle bir şey var.
Evet. Evet evet.
Siz buraya geri dönmüştünüz, biz böldük hocam. Devam et.
Yok yok. Ya uykunun fonksiyonuyla ilgili konuşuluyor ya. Hafızayla ilişkisi hep dile getirilir.
Evet evet.
Beyinde bir yeniden organizasyon. Tam tersi bir fonksiyon da olabilir mi diye geçen gün aklıma gelmişti de. Unutturma fonksiyonu aslında. Belki araştırmışsındır, bulmuşsundur da. Belli grup insanlar uyumuyor diyelim. Bunlar dinleniyorlar gün içinde. Belli bir grup da uyuyor. Hiç uyumayanların bunu kafasından çıkarmak için ekstra bir çaba sarf etmesi gerekecek ya. Sürekli kafanda o olay dönmeye ve seni aşağı çekmeye devam edecek. Ama uyku ona zorunlu bir ara verme durumu olduğu için ertesi gün bir tık daha etkisi azalıyor ve aslında zorunlu olarak sana onu unutturmuş oluyor ya. Bence unutturma fonksiyonu çok düşünülmeyen ama bence inanılmaz faydalı bir şey gibi de olabilir diye düşünmüştüm. Zorunlu ara verdirme ve o düşünceleri kafandan bir tık da olsa. Çünkü bunu her gün her gün yaptığın zaman o kafanda dönen şeyleri sürekli kafanda ayık tutma şeyi zorlaşacak. Daha çok çaba isteyecek yani onları tekrar tekrar hatırlayıp tekrar tekrar döndürmek yavaş yavaş kaybolup yerini başka şeylerin almasını kolaylaştıracak bir etkisi olabilir mi diye düşündüm.
Anladım. Orada bir şey dediniz. Uyuyanlar, uyumayanlar. O hiç uyumayanlardan bahsediyorsunuz değil mi? Uyku fonksiyonu olmayan.
Hı hı. O tabii tabii düşünce deneyi gibi. Öyle olmamıştır büyük ihtimal. Çok daha önceki organizmalarından gelen bir şeydir büyük ihtimal ama hani öyle bir hani random birilerinde bir takım mutasyonlar olduğunu ve birilerinin hani uyumu, uyuyabilir hale geldiğini düşünsek.
Öyle deniyor.
Yarı yarıya bütün uyuyanlar ve uyumayanlar. Bu uyuyanların seçilmesi, daha fit hale gelmesi ne sağlayabilir diye düşündüğümüzde acaba ne olabilir cevabı?
Omurilik sıvısı, beyin temizleniyor falan uykuda. Bayağı fiziksel bir temizlik de var yani orada.
Ama o zaman hem nasıl hafızayı güçlendirip yeniden organize ediyor hem de unutturup sıfırlıyor. Yani ikisi aynı anda mı oluyor ya da?
Ben o unutturup sıfırlama konusunda emin değilim ya. Tasnif yapıyor gece.
Evet, öyle denir hep.
Nereye yerleşecekse işte onlar yerleşiyor gibi. Hatta şöyle bir şey de duymuştum ama bunu bulmak lazım nerede geçtiğini. Travmatik bir olay yaşayan bir insanı o travmayı yaşadığı günün gecesinde uyutmamanın daha iyi olduğuna dair.
Hmm.
Ama burada şöyle bir durum var düşünce deneyinden farklı olarak. Siz hiç uyumayanlar ve uyuyanlar diye iki kategori koyuyorsunuz. Biz burada uyuyan bir insanın o gece uyumamasından bahsediyoruz tabii.
Hı hı.
Onun altında yatan şey ne? Uyutmamak.
Uyutmayarak o bilgi uzun süreli hafızaya atılmadan geçilebilir mi?
Ha, tasnifin biraz dışında bırakmak gibi mi?
Şöyle düşünelim. Büyük bir olay yaşadık. Travmatik bir olay. Yatıp çat diye uyuyabilir miyiz?
Uyuyamayız tabii büyük ihtimalle o yaşanan gün ya da içinden geçiren döneme göre uykuya bir türlü girilememe hali, onu seni sürekli meşgul tutması hali.
E o zaman ters bir soru sorabilir miyiz? Beyin burada onu tam kaydetmemek için, uzun süreli hafızaya almamak için seni uyutmamaya çalışıyor gibi bir yerden yaklaşsak mesela.
Olabilir. Ama yani bir yandan da ertesi gün de hafiflemiyor mu bir miktar ya? Hatta ulan dün aklımdaydı, şimdi gitmiş bak filan.
Sabah ola hayır ola.
Ha bir de öyle bir şey var. Sleep on it falan durumları var mesela.
Sleep on it. Tam ona
Hani bir karar vermeden üstünde bir...
sleep on it unutmak için falan değil. Verinin daha doğru işlenmesi.
Evet.
Hem araya uyku giriyor hem de zaman giriyor. Yani uyku zaman alan bir şey.
Hı hı. Evet. Biraz tortusu bir atılsın da esası kalsın filan gibi bir şey mi olabilir belki?
Evet, evet. Sanki bana öyle geliyor yani. Buradaki etki uykuya mı atfedilmeli, aradan geçen zamana mı?
Hmm. Aradan geçen zamana bence yani o nöronları işletmeyerek onlara bir ara verdirme fonksiyonu var o zamanın. Ama işte o zamanı zorunlu olarak bize yaşatmak gibi bir fonksiyonu yerine getirmek için mi uyku ilerleyip bütün bu bünyelerde yerini aldı? Bunun bir avantajı olması lazım gibi yani. Hani belki de biraz bir research de gerekir belki de buna. Hani uykunun evrimiyle ilgili kesin düşünülmüştür.
Uyku insana has bir şey değil ya.
Hmm.
Bir aslan da mesela bugün de iki ceylan öldürdük, onu unutalım <laughs> falan gibi bir <laughs> uykuya dalmıyordur.
Travmalarını atlatmak için. Onların tasnife de ihtiyacı var mı peki? Yani neyi tasnif ediyor sorması ayıp. <laughs> Ağacı mı yiyorduk, ceylanı mı? Ağacı mı, ceylanı mı? Neyse dur bir üstünde.
Aslında ceylan falan da yemek istemiyorum yani. Veganların argümanlarını haklı buluyorum ama onlardaki fonksiyonu tabii ki farklıdır ya.
<laughs> Duyarlı bir aslan. Yani onlar da.
Ya insan beyninin fonksiyonuna göre değişiklikler olmuştur uykuda muhtemelen.
Aynen.
Onlar da enerjiye yönelik olsa gerek. Enerji koruma.
Ben de öyle düşünüyorum evet.
Yani bir kapatıp sistemi bir süre yedikten sonra falan olur ya. Yani yedin, aldın enerjiyi, şimdi onu sindirmeye enerjiyi harcayalım meselesi de var insanda da.
Hmm.
Hayvanlarda yani diyelim.
Böyle ilginç unutamadığın rüyalar var mı?
Ya ben de uyku felci olurdu.
Oo.
Bilir misiniz? Uykuda zaten felcizdir bu arada. Yani hayırlı olan bir felç var, bir de hayırsız olan bir felç. <laughs> Ya uykuya daldığında seni felçleştiriyor ki işte uykuda koşarken yatakta da koşmaya kalkışma gibi bir engeli var.
Hı hı.
Bir de sen istemediğin halde. Bunun devam etmesi durumu var işte. Ona diyoruz hocam uyku felci diye aslında. Yani rüyamda bir durum var.
Ha, okey tamam.
Benim oradan kurtulmam lazım.
Ben daha böyle bir...
Ölmek üzereyim yani. Birisi beni öldürmeye çalışıyor. Bir şey yapmam lazım. Aslında yarı uyanık halde de oluyorsun ve kıpırdayamadığını fark ediyorsun. Bu çok acayip bir şey. Mesela bu son yıllarda neyse ki olmuyor.
Hı hı. Evet.
Gittikçe azaldı.
Bana da oldu. Birkaç sefer olduktan sonra ben bunu tanıyorum, bundan bir zarar gelmiyor yani. Bir, böyle biraz kendimi rahatlatmaya çalışarak e, ha- hafifletebildiğimi hatırlıyorum yani.
Doğru. Ha, birazdan geçecek bu falan. Bazen bunlar rüyayla iç içe geçiyor. Nasıl bağlanıyorlar bilmiyorum ama dışarıdan bir köpek sesi duyuyorsun. Bir anda rüyanda senin köpek beliriyor.
Evet evet.
Ve o mesela seni ısırmaya çalışıyor.
Evet.
Uyku felcini de orada fark ediyorsun mesela.
Benim de şey var, bir tane aklımdan çıkmayan var.
Heh, pardon.
Bir rüyamda önümde bir kadın var. O kadını takip ediyorum. Baya karanlık ama hoş bir muhit de değil. Çamurlu falan bir yer ama çok hızlı hızlı ilerliyor. Ben de hızlı hızlı ilerliyorum falan. Bir şey açıklayayım. Düşündüğün gibi değil. Bir saniye bunu ben hallederim falan gibi bir hisle. Sonra bir tane kapıyı açıp rüyadan çıkıyor. <laughs> Bendeki hissinin çok net olarak rüyadan çıktığını hatırlıyorum.
Rüyanızın kapısı var yani sizin.
<laughs>
<laughs> Ben hayatımda böyle bir şey duymadım.
Bir dakika, sizin yok mu? Yani o hissi çok net hatırlıyorum ya. Ama bir saniye, nasıl nasıl oldu ya bu? Şey gibi oldu, bu dördüncü duvarın <laughs> yıkılması olayı vardır ya sinemada. Bayağı şaşırtmıştı yani beni. Sonra birkaç gün etkisinde kaldım. Böyle bir şey nasıl oldu? Rüyanın rüya olduğunu belli etmesi ama bunu daha şiirsel bir şekilde yapması gibi düşünmüştüm yani.
Uyandığımda aa rüyaymış. Ha, süper lan. Ya bu boktan şey aslında olmadı diyerek uyanmıştım mesela.
Ha.
O çok iyi bir histi <laughs> rüyada. Berbattı da. Uyanma anı çok iyiydi yani. Beyin bana ölümü gösterip
Bak böyle bir fonksiyon da değil mi? Başka bir duygu durumuna sokuyor bizi ya random mesela. Bazen çok mutlu, çok acayip. Orada da bir randomize etme, ortalığı biraz daha karıştırma durumu, öyle bir fonksiyon da var yani. Çarkıfelek gibi çevirip uyanıyorsun. <laughs> Mesela senin rüyan şimdi başladı. Bir giriş gelişme sonuç ve uyandın ya. Ben de mesela tam ortasında uyandığım, demin at biniyorduk <laughs> falan gibi. Böyle. Çok zamansız, sanki böyle bünye bazen onu kestiremiyormuş gibi. Çok böyle abrupt yani. Ortasından çıktığım da oluyor yani.
baba
O çok kötü bir his yani. Çünkü çok acayip şeylerin ortasında uyanmış olma hissi.
geri de dönüşü yok onun, lanet olsun ki.
Ama bir şey olması güzel olur yani. Sonuçlandıktan sonra, şöyle yazılar akmaya başladıktan sonra bir uyanma. <laughs> Diğer türlü birkaç saniye hakikaten karar veremediğim oluyor yani. Gerçek dünyaya dönüşü yadırgadığım.
Hocam siz rüyalara psikanalizde verildiği gibi bir anlam falan vermiyorsunuz bu durumda.
Ee, ya onu <clears throat>
Bütün psikanalizcileri ve rüyaya dayanarak terapi yapan herkesi karşımıza alarak.
ya onu e, evet.
Buyurun hocam.
Terapide de çok karşımıza geliyor böyle durumlar. Onun birkaç farklı yorumu var psikanaliz bağlamında da yani benim anladığım. Şeye dönüştüğü zaman orada da yine benim biraz elim ayağım titremeye var. Bilinçaltım burada sana şu mesajı vermiş gibi kodlandığı zaman orada olan şeyler. Orada yaşayan başka bir organizma varmış da bir türlü iletişim kuramadığı için çeşitli böyle onu kağıtlara yazıp oradan buradan sokuşturmaya çalışıp camdan atıp birileri de bunu bulur inşallah filan diye. Öyle yorumlandığı zaman biraz tadım kaçıyor yani. Belki de ikisi de aynı şeydir. Başka bir yorumu da şey yani orada hakikaten muhafaza edilen bir içerik var. İşte sürekli tasnif edilen, oynatılan, kaybolunan, yeniden üzerine yazılan falan. Ve onları tasnif etme sırasında bir takım kısa devrelerle onların gün yüzüne çıkması gibi.
Random sinyaller mi ya?
İkisi ha o onun orada olmadığı gerçeğini değiştirmiyor. Hani orada bir şekilde o bağlantılar kuruluyor ve o anlık gerçekmişçesine gündeme geliyor yani. Bu iki yorum da aynı şeyi mi kastediyor yoksa bambaşka şeylerden mi kaynaklanıyor bu ikisi, onu bilmiyorum. Ama ilkinde bir rahatsızlık veriyor yani bana. O zaman çünkü onun Ucu bambaşka yerlere gidiyor yani orada mesaj verme durumuna, orada bir bilinç, seninle iletişim kurmak isteyen başka bir şeyin olması fikri kafama pek yatmıyor yani.
Ya bazı psikiyatrlar buna dayanarak terapi yapıyor. Bazıları buna rüya analizi diyor. Ama galiba ikimizin de takıldığı bir yer var hocam. Doğru kelime bu mudur? Mesnetsizlik. Neye dayanarak meselesi. Neye dayanarak?
Hmm.
Örneğin rüyanda yılan gördüğünde bunun penisi sembolize ettiğini veya bilgeliği sembolize ettiğini. Zaten bu sembolleri kim yükledi ona? Bir bu var. Bir de hangi rüyada hangisi olduğuna da terapiyi yapan karar veriyor ya. Burada bir sanat gibi o biliyor yani o işi.
Evet.
Bir türlü iman etmediğimiz şu üstatlık mertebesi bizi çok soğutuyor hocam. Sen mesela Merkür Retrosu dolayısıyla şu şöyledir dediğin zaman bunu zaten yanlışlamanın imkanı yok. Alanın dışına çıkıyor. Rüyanızdaki kapıyı dışarıdan <laughs> kapatıp gitmek gibi, artık orada değil yani.
Sanat gibi bir şey oluyor dedin ya.
Heh.
O da güzel bence. Performatif bir şey olsa, yani bunun kabullenildiği rüyalarımızı anlatıp bunun üstünden böyle bir hikaye anlatalım. Bunları yorumlayalım. Ama bu şey amacı olarak değil yani. Bir şeyler öğrenme çabası yok. İşte ha kaputu açtık da işte altına bakma bize imkanı verdi filan gibi bir yerden değil de kendinle ilgili orada sonuçta yeni bir içerik var. Onu biraz deşip ondan bir şeyler anlamaya çalışıp ya da sırf hani vakit geçirmek için bile olsa. Bunun sanatsallığı kabul edilerek bu yapılsa o zaman inanılmaz başka bir şeye dönüşür. O kısmını seviyorum yani ben mesela.
Anladım.
Bir tane rüyamda şey, o da terapide gündeme gelen yine terapi için şuraya tıklayın. <laughs> Katıl üyelerimiz terapimize katılsın. <laughs> İçinden çıkamadığım, kafamda sürekli dönen durumların olduğu, bunların bol bol haddinden fazla yaşandığı bir durumda bir tane rüyam vardı. Böyle Esenler Otogarı gibi bir yerdeyim. <laughs> Bak Esenler Otogarı diyerek bütün atmosferi anlattığımı düşünüyorum. Yine çamurlu, yağmurlu falan bir şey ve bir Uber mi taksi mi bir şey bekliyorum. Elimde bir sürü çantalar, bavullar falan var. Bekliyorum, bekliyorum, gelmiyor. Sonra başka bir yere gelmiş. O katlardan çıkıyorum, oraya gidiyorum filan. Tam bineceğim, bakıyorum bavullarım, çantalarım yok. Onu orada bırakmışım. Binemiyorum. Oraya gidiyorum. Bu sefer o da oraya gelmiyor. Alıp oraya gidiyorum. Bu sefer orada yok. Müthiş bir çözümsüzlük hali. Gerçekten o dönemde içinden geçtiğim durumla çok örtüşmüştü mesela. Terapide de filan tabii şey deniyor yani. Bu simgeler kullanılarak yine bilinç dışınızın, altınızın neyse, bilin neresine denk geliyorsa onun size işte bu simgeleri kullanarak anlattığı böyle bir hikaye aslında işte hayatınızda şu şu problemlere denk geliyor filan.
Freud'u karşıma almak istemiyorum. <laughs> Alırız da.
Bence herkes itinayla karşıya alınmalı bir noktada.
Freud zaten aslında karşıya alınmış biri artık.
Evet evet. Bayağı alınmış.
O yüzden bizi almayalım. <laughs> Şöyle.
Sağ olun, biz yeni aldık. <laughs>
Şöyle bir şey var ama. Freud aslında hocam bilir misiniz bilmem, nörolog.
Hmm.
Ben onun rüya üzerinden terapiler yapmasını biraz o zamanın teknolojik gelişmemişliğiyle de bağlantılı olarak görüyorum. Yani sanki beynin içine el yordamıyla giriyormuş gibi. Yani oradan bir şeyler çıkaracak ama ne yapacak?
Hmm.
Mesela bugünün görüntüleme cihazları çok daha detaylı takip edebileceği teknolojilerden yoksun olduğu için mi acaba böyle bir yönteme başvurdu diye de düşünüyorum tabii.
Ha, anladım. O şey yorum oradan geliyor diyorsun yani. Orada zaten var olup sana sinyaller gönderen bir şeyi olarak yorumlayarak hani sanki onun kapağını açıp içine bakıyormuşuz, o bakıyormuşuz gibi düşünüyor olma.
Ha, o kaporta meselesi o işte. Evet. O muhtemelen öyle düşünüyordu yani. Ben açıyorum ve bakıyorum. Yani bu konuda da işte <laughs> üstad benim meselesi. Ve bir de kendine psikanaliz yapıyor mesela.
Evet.
Kendi kuralını yıkıyor yani. Kendi yapınca oldu işte. Üstadlık böyle bir şey hocam. <laughs> Baskın da bir karakter olduğu zaten belli ya adamın.
Hı hı.
Yani psikobilimi şekillendirmiş diyebiliriz hatta, değil mi?
Bilimi deyince yine e, neyse.
Tam tam aslında tam onu diyecektim. O es o yüzden verdik hocam. <laughs> Ama bir dakika, o zaman şuradan gelelim.
<laughs> Şimdi bilimi mi karşımıza aldık, psikolojiyi mi, ikisini birden mi onu çözemedim ama bir şeyler alındı karşı, karşıda bir şey görüyorum yani. <laughs>
Şimdi logos meselesi var burada, değil mi? Biyoloji, psikoloji ve hocam astroloji.
Evet ya, bu nasıl bir talihsizliktir ya. Çok acı. İnsanlığın kara lekesi. Bu isimlendirmeler. Evet ama isimlendirmeyle ilgili zaten yani o kadar saçma yapılan bir şey ki artık bir noktada bünye alışıyor yani. Yanlış isimlendirmeler kataloğu gibi yani. Bütün bilimde de öyle. Ya burada şey vardı, o aklıma geldi. Erkcan Hoca var ya, Boğaziçi'nde sanırım fizikte. Orada yine benzer bir şey tartışmışlardı bir programda.
İnsanlar hayatlarında belli noktalarda bir şeyin üzerine dayanmak istiyorlar. Ve dayanacak kısmı bulamadıklarında o sırada onlara ne uygun gelirse onun üzerinden bir şey oluşturuyorlar.
Çok insaflı bir insan olduğunuz için onu yıkmak istemiyorsun.
Evet, bunun kötü bir tarafı var. Eğer bunun doğru olduğunu kabul etmenin ötesinde ona göre diğer insanları yönlendirmeye kalkarsan o zaman onlara zarar vermen mümkün. Eğer bir vatandaş normal alması gereken, çalıştığı ispatlanmış olan bir ilacı almak yerine su içerek iyileşeceğini zannediyorsa bu insana sen kötülük yapıyorsun. Ama sen böyle birilerine bunu zorlamıyorsan ve ben müzik dinleteceğim her gün içeceğim suya deyip dinletip içiyorsan ve bunun iyi olacağını düşünüyorsan, ben sana onun iyi olmayacağını ispat ettiğimde senin dayanaklarından bir tanesini altından çekiyormuş gibi hissediyorum. Dolayısıyla bazen bazı yanlışlara da tahammülüm var. İnsanlar eğer öyle şey yapıyorlarsa ona saygım var. Yeter ki bunu getirip de bilim diye bize satmaya kalkmasınlar. Bakın işte bütün her şeyin titreşimi varmış. Demek ki su da titreşiyordur. O titreşim içerisinde. Ya o senin dediğin titreşimle bu bambaşka bir şey.
Çok naif, çok güzel, yani adamın karakteriyle de çok uyumlu bir bakış açısı tabii. Bilim bağlamında bunları konuşmaya başladığımız zaman onun sonucu belli yani. Bir sürü yerden yaklaşarak infilak ettirebileceğimiz bir şey de bunu niye yapalım ya da bunu yaptığımız zaman aslında başka ne oluyor olabilir düşündüğümüz zaman orada bir şey görüyorum ben onun söylediğinde. Yoksa diğer tarafları çok belli ya da bunun kabullenilmeyişi.
Ee, karşı tarafta bunun bir etki yaratmıyor olması durumu vesaire filan.
Peki yani toplumda öyleyse hurafeler yerli yerinde durmalıdır mı <laughs> diyeceğiz.
Ama <laughs> toplumun sağlığı için de daha iyi olabilir. Yani mesela herkesin tamamen bilimsel açıdan hayatın anlamsızlığına savrularak depresyona girdiği bir toplumun yanında <laughs> şimdi iyice çok cüretkar yerlere gittiğini ama onun yanında insanların bir inanca dayanarak daha olumlu bir yerden dünyaya baktığı bir toplum. Şimdi burada gerçekten istediğim şey ilk mi yani?
Bununla ilgili gerçekten araştırmalar var. Açık ara inançlı insanların daha mutlu, motivasyonları daha yüksek, daha pozitif oldukları söyleniyor.
Tabii. Diğerini kim kabullenmek ister? Ancak işte bizim gibi <laughs> bizim gibi çapulcular. Orada da bir derin bir yalnızlık ve savrulma durumu da var yani. Kendi inandıkları, düşündükleri şeyleri özgürce yaşayıp başkalarını etkilemediği sürece yaşaması gibi bir yere gelmiyor mu konu yine? Orada illa bilimsizlik var diye <laughs> her bilimsizlik görününce de böyle bir çomak sokma durumunu da biraz eleştiriyor bence Erkcan Hoca orada. Çünkü benim kafamda direkt oydu yani. Hele bilim insanı olarak zaten her, her çomağı sok, hepsinin kavgasını ver. Bunu herkesle yap, her konuda yap. Yapabildiğince aktivist olarak böyle kodladığın zaman kendi misyonun olmuş oluyor. Hatta kendini bunun üzerinden tanımlayıp bu senin gerçekten varoluş nedenine dönüşebilir yani.
Hocam şu an Richard Dawkins'i karşınıza aldınız.
<laughs> Ya <laughs> evet, antipatik bir tarafı var da bunlarla çok ilişkili yani bence.
Meslektaşınız sayılır bir yerde ama.
Bunucu ona gitmiyorum bir yandan ötekileştirip küçük görüp.
Celal Şengör'ü de buraya koyabiliyor muyuz?
Ben koyarım yani mesela. Bak bunların hepsinden ayrılıyor Erkcan Hoca'nın söylediği ki o da yani en az onlar kadar iyi bir bilim insanı yani. Hatta onu orası da tartışılır ama o adam niye onu söylerken diğerleri bilimin yılmaz savunucusu olarak her yere çomak sokuyor mesela. Burada niye böyle bir fark var? Karakteri çünkü çok farklı. Diğerlerindeki kibir o insanda yok yani.
Hmm.
Kibiri aldığın zaman geride değerli başka bir şey kalıyor yani. Öyle değil mi?
Ya bırakın o maymunlar öyle devam etsin demiş de olmuyor mu Erkcan Hoca?
<laughs> Allah.
<laughs> İnsanlığın büyük kısmını karşımıza aldık galiba hocam.
Ee, bende bile oluyor mesela yani bazen bu rüya olduğu zaman mesela diyorum ki ulan bir saniye şimdi bu tesadüf olmayabilir mi? Gibi değil de yani bu o tesadüfe belli bir dönem şaşırma şeyi. Bunun ölçekleri farklı yani bütün hayatını o tarafa yatırmakla bunun minik küçük dozlarda hayatının içine girmesi.
Hayatımızda çok şaşırdığımız tesadüfler oldu. Ama zaten şaşırdığımız şey tam da bu.
Tabii.
Bu kadar olasılığın içine bu oluyor vay be diyoruz ama bu yani.
Evet.
Buna bir anlam yükleme değil.
Evet.
Şaşırma noktasında ilginç bulma.
Evet.
Yer yer bazen komik şeyler oluyor biliyorsunuz. Onlarla böyle bir eğleniyoruz, geçiyoruz ama yani bir anlam yüklemek başka bir seviye.
Evet. Yine kendini kaplayan çocuğa dönelim. <laughs>
Yani onun videosu olsaydı da koyabilseydik.
Şimdi bir, insanın kendini kaplama ihtimali. İki, <laughs> o insanın kendini kaplayıp Beşiktaş'ta olma ihtimali. Üç, o insanın kendini kaplayıp o anda Beşiktaş'ta olma ihtimali ve o anda yanımızdan geçme ihtimallerinin hepsini çarptığımız zaman sıfıra o kadar yaklaşıyor ki.
Bizim birlikte olmamız.
Evet yani. Sonrasında bir şey olmuyor tabii. İşte böyle anlatılan bir anıya dönüşüyor. Çünkü gerçeklikten o kadar büyük bir sapma haline geliyor ki yani bunun.
Bu o zaman şöyle bir yerde bir yerlere bağlanmaya çalışılıyor mesela.
Bunun arkasında bir tasarım olması lazıma gidiyor biraz.
Şuraya bir de bir bağlam yine aslında.
Şeyde de evrimde de öyle yani.
Yani aşırı açım, param yok, hiçbir şey yiyemem şu an. Çat diye önüne yarım ekmek kokoreç düşüyor. Paketli şekilde. <laughs> Bakıyorsun İzmir usulü falan. Aa. Şimdi böyle bir şey olursa insan buna bir
Üstünde afiyet olsun yazan <laughs> şey var mı bir tane? Ee, evet.
kağıda sarılı. Az önce geçen çocuk da kendisini o kağıtla kaplamıştır zaten.
<laughs> Üstünde, üstünde afiyet olsun yazan çocuk.
Olaylar birbirine bağlanıyor. İşte bu bağlama meselesi. Douglas Adams'ın çok güzel bir örneği var hocam. Siz yol kenarındaki bir çukurun içindeki su birikintisisinizdir diyor. O su birikintisi tam o çukuru doldurur. Ya ne kadar da güzel bir çukur. Yaradan da beni tam buraya göre yaratmış <laughs> dersiniz. Fakat gittikçe diyor <laughs> su çekilir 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 ve puf. Seninle konunun hiç bilgisi yoktur aslında yani. <laughs> Bir şey inançsa yanlışlama imkanın yok. O yüzden konuşulacak bir şey de olmuyor ortada. Ama bunu tartışmaya açık bir fikir olarak ortaya koyuyorsa o zaman konuşulabilir.
Bilimi aradığımız yerler ve aramadığımız yerler de olamaz mı yani? Mesela psikolojiyi de öyle şimdi madem karşımıza aldık.
Tabii ki. Devam et.
O da öyle. Normal bilim yapma pratiklerine uymuyor. Kurduğun hipotezlerle uyuşup uyuşmadığına bak, sisteme müdahale edemediğin için. Ama o zaman şimdi bu tamamen çöpe atıp hiçbir şeyinden faydalanmamamız gereken bir şey haline mi dönüşüyor? İleri sürdüğü bir sürü şey var. Bizle ilgili anlattığı şeyler var. Spekülatif olma kapısını açmış oluyor. Bilinen bilim pratiklerine uyma işi. Rüyalar falan da öyle. İçinde onlar da oluyor. Bayağı böyle karışık çorba gibi bir şey olmuş oluyor yani. İçinde birilerinin tamamen salladığı, hiçbir şeye dayanmayan, kendi içinde bile olsa bir tutarlılığı olmayan şeylerle zihne dair fikirlerin olduğu bir çorba yani. Ben orada da faydalı bir şeyler olabilir diye düşünerek bilimsizliğe katlanabileceğim durumlar olabilire getiriyorum yani. Bir bilim insanı olarak. İçinde sinek olan bir çorba ya bu sonuçta yani. O sinek orada olmaya devam edecek. O kapı açıldığı zaman onlar da girecekler yani. Bilimin en azından güzel taraflarından biri hani o kapıyı ona kapatıyor. Tanımı gereği öyle yapıyor ve o sinek oraya düşmüyor yani.
Darwin'in bir sözü vardı hocam. Bilimde diyor yanlış bir şeyler ortaya sürüldüğü zaman onu paramparça ederler.
Tabii tabii. Bu şeyde de çok olur. Yani mesela o insanların siz onu ortaya çıkardıktan sonra düşünceyi ve soracağı soruları da kendi kafanızda sormaya başlayarak o süreci biraz simüle de edersiniz. Daha yap- yapış aşamasında yani. Hatta bu size bir korku da verir yani. Yanlış yapma korkusu.
Bir şeyi on kere, yüz kere daha üstünden geçme. Bu korkudan hiç yapamaz hale gelen bir sürü bilim insanı tanıdık insan var mesela. Yani yanlış yapma korkusu, bu makalede şunlar yanlış olursa insanlardan alacağı tepki, o makalenin retract edilmesi, iptal edilmesi filan, neyse Türkçesi. Mükemmeliyetçiliğe doğru gidiyor bunun bir ucu da. O da çok sakat. İlerlemeyi de engeller yani.
Darwin buna uyuyor aslında, biliyorsunuzdur. yirmi yıl falan yayınlamıyor hiçbir şey. Herkes yayınla yayınlıyor. Yok diyor, biraz daha örnek toplamam lazım.
Ha.
Biraz daha şunu yap, biraz daha bunu derken Alfred Russel Wallace çok kısa bir sürede neredeyse aynı şekilde aynı kuramı yazıyor. Bunu görünce şok oluyor Darwin.
Ha, aynen.
Hemen yayınla diyorlar arkadaşları. Öyle yayınlıyor yani. Yayınlamayacaktı belki de hakikaten. Ben bunu müzik için de söylüyorum. Mesela hiçbir aranje bitmez. Hiçbir albüm aslında tam değildir yani.
Ha. Aynen.
Tekrar ele alsan bir şeylerini değiştirirsin, bir şeyleri düzeltirsin. Ben albümümü dinlerken neler duyuyorum şimdi.
Hı hı.